Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Aras Kargo'da iade nasıl yapılır sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Eğer bir yerden ürün aldığınızda veya size ürün gönderdiklerinde bunun iadesini nasıl yapabilirsiniz? Ürünü öncelikle almamanız gerekiyor. Alırsanız da aldınız. Ürünü aldıktan sonra ürün iade kodunu satın almış olduğunuz yerden alıyorsunuz. İade koduyla beraber Aras Kargo'ya başvurup Aras Kargo'da iade işlemi başlatabilirsiniz. Tabii ki de bu ürünü aldığınızda veya bir şekilde ürünü kendi tutarını ödeyerek gönderebilirsiniz. Eğer ürünü direkt almayarak şubede 3 gün bekliyor siz almazsanız, sonrasında geri gönderiliyor. Geri gönderilenlerde hiçbir şey yapmanız gerek yok. Sahibine ürün yeniden ulaştırılıyor. Bunun için ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Aldıysanız da sipariş ettiğiniz yerden iade kodu alıp veya iade formunu doldurup Aras Kargo ile anlaşması varsa ücretsiz, yoksa ücretli bir şekilde iade talebi oluşturup iade edilen ürünü gönderebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.